Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tunahan. Bugün sizlerle Kafa Topu oynuyoruz arkadaşlar. Kafa Topu'nun ilk bölümündeyiz arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçelim şöyle. Aa, sezon bitmiş. Gökhan Güner. Hayırlı olsun yani. Çok iyi bir e, ödül kazanmıştı. Şuradan hemen arkadaşlar şöyle ilk amatörde oynayalım. Sonradan sonradan yük- yükseltiriz. Şu amatörden rakibimizi seçiyoruz. X-Rays. Tam bir şöyle bol şans diyelim. Şunu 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 bir kullanalım. Arkadaşlar ben bunu ben bu oyunu bir yıldır oynuyorum. Ama aklıma daha yeni geldi oyunu çekmek. Şöyle hemen golümüzü atalım. Kasıyor arkadaşlar biraz video çektiğim için. Bir de ben yüz yirmi p'de çekiyorum bildiğiniz gibi arkadaşlar. yüz yirmi p'de yani çok kasma değil de yani az bir kasma oluyor. Şöyle arkadaşlar bakalım bu bot mu? Bot oldu. Şöyle bot arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi e, zıplayınca geri gidiyor arkadaşlar. Aa, yanlışlıkla yedik golü. Şöyle mobilden şöyle yapalım. Şöyle arkadaşlar hemen bir gol atalım. Hadi. Hadi. Olmadı. Olmadı. Basmıştım ama ya. Evet. Gördünüz arkadaşlar, ben dediğim gibi o ne yaptı ya? Sen öyle yapıyorsan bize böyle yaparız kardeş. Sıkıntı yok. Şöyle ve gol. yedi üç arkadaşlar. Ben bu oyunda bayağı bir proyum. Ah, çevirdim. Ve gol mü gelecek? Şöyle olmadı. Yine olmadı. Çok laglı arkadaşlar. Çok değil yani. Bir biraz laglı derken başka yere bakıyordum. O yüzden gol yedim. Şu an sekiz dört yeniyoruz. İyi. yirmi bir saniye kalmış. Sen kaşındın. Şu arkadaşlar hemen golümüzü atalım. Az daha gol girmiyordu. Çok hızlı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar beni ekleyebilirsiniz. İsmim Tuna yirmi dokuz yirmi dokuz arkadaşlar. Ekleyebilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Bazen, bazenleri, bazenleri değil. Ben bayağı giriyorum kafa topuna. Neredeyse sabah akşam giriyorum. O yüzden oynayabiliriz beraber. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle özel odalarda oynayalım. Oo, bir milyon gözlükleri. Ve hemen bir bakalım arkadaşlar. Belki adam yaparız. Adam yaparız ne ya? Tövbe tövbe. Şöyle özel odaları diyorum.
Şöyle markete girelim arkadaşlar ve elmaslı bir şey alamam ama şöyle arkadaşlar Ronaldo'm var da Sub-Zero gibi çok güzel gözüküyor şöyle. Uyumlu arkadaşlar. Yani şöyle şunu atalım. Bundan çok sıkıntı yaşadık ya. Ama şöyle kuyruk seçelim de kuyruğumuz da güzel, pahalı, güzel. Aslında, aslında şu kuyruk olsa ya da şu olsa. Yok ya, siyah siyah yakışır. Şöyle siyah siyah yakışır arkadaşlar, gördüğünüz. Özel güç alalım o zaman. Allah Allah. elli dokuza düşmüş bu. Çünkü arkadaşlar bunu çok kullanıyorum. Şimdi bir yüz yiyelim şunu. seksen dokuz, doksan dokuz ve yüz dokuz. Şöyle yüzün altına düşen bunların ikisi var. Şöyle hemen yetmiş yedi, seksen yedi, doksan yedi, yüz yedi. Tamam. Bunu da açalım. Arkadaşlar ben bu videoyu çektiğimde dört Temmuz olacak. Ben bunu, bu videoyu galiba beş Temmuz'a atacağım. Şu an e, diğer e, on dört Temmuz'da yüklediğim video atılıyor. Onu şimdi şeyi de vermeyeyim. Da vermeyeyim. Aslında bu şey daha geç yüklenecek de. Şunu arkadaşlar, arkadaşlar neden gidiyorum? Arkadaşlar beni ekleyebilirsiniz. İsmim gördüğünüz gibi Tunahan yirmi dokuz yirmi dokuz. Ben dört bin lira mı çıkmış bu? Azalmış ya. Ben normalde şey ilk kaçtaydım? İlk yüz, yüz, yüz diyorum, on bindeydim arkadaşlar. Şöyle bakalım ilk ona giren oyuncular. on elmas ilk yüze girenler, yüz elmas ilk bine girenler. yetmiş elmas ilk on bine girenler, kırk elmas. Arkadaşlar ben ilk bine girmiş, on bine girmiştim işte. Bir de on tane de elmasım vardı. O yüzden şu özel biliyorsunuzdur arkadaşlar. Özeli çevirdim. Özelden de gördüğünüz gibi iki kat altın, hani bazı günler iki kat altın veriyor arkadaşlar. O zaman yaptım. Bana bu kadar para verdi. Bir de benim bir milyonum vardı. Şu çıksa ne efsane olur ya. Şurada yüz seksen altın çıksa, ay elmas çıksa. Şöyle hemen özel odalardan bir daha maç yapalım. Ee, en çok ben Curcuna'yı seviyorum. O yüzden Curcuna'ya girelim. Hemen açılsın. Bakalım rak- şanslı rakibimiz kim olacak? Komandara. Komandara. Garip bir isim aslında. Komandara. Komandara.
Gibi ama çok ateşli top arkadaşlar gördüğünüz. Ben çünkü sağdan şeyler çoğunlukla. Bunda klon kaleci. Arkadaşlar şu an şu an şey veriyorum size, tüyo veriyorum. Klon kalecinize asla güvenmeyin. Yani nasıl desem, hani gol at, yani mesela top geliyor ya, gol olduğunda yani nasıl anlatsam ya, tam topu tutmaya yakın gidebilir ya da başka bir şey olabilir. O yüzden klon kalecinize çok da güvenmeyin diyorum. Çünkü ben hiç güvenmiyorum. Ben bir kere yaşandı. Tam dokuz dokuzdu. Adam gitti gol attı. Adam kazandı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç sıfır. Klon kalecime ben hiç güvenmiyorum. Adam şey mi, bot. Adam o yüzden bot olduğu için. Bak arkadaşlar neredeyse gol olacaktı gördüğünüz gibi. Bak arkadaşlar. Yok adam bot değil galiba. Golü yedik. İlk golü yedik. Ve gol. Arkadaşlar bu görünmezi çok da sevmiyorum. Ama seviyorum da. Yani çok güzel. Aa, ateş topmuş. Hmm. Bunda arkadaşlar atan kazanır. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Hadi. Şu kaleye de ben gol atabiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şekil oldu. Kaleye gol atınca. Ve az daha gol oluyordu arkadaşlar ya. Şu an parayı alalım. yedi iki. sekiz iki olacaktı o ama işte olmadı. Tekrar şu an bir yavaşlayı reddetti. Çünkü bot olduğu için arkadaşlar reddetti. Bot olmasaydı, özür dilerim arkadaşlar, bot olmasaydı reddetmezdi ama bazıları var. Hem bot değil hem de reddediyor. Çünkü arkadaşlar onlar korkak. Mesela on ikiye bir yendiyseniz ya da yirmi beşe bir yendiyseniz o kadar çok olmaz da yani öyle yüksek bir sayıda yendiyseniz olur. Onur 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 on üç altmış iki bin üç yüz altmış iki. Hmm. Aslında güzel bir isme benziyor da nasıl bildim ben? Yani arkadaşlar bunda gelene şey hani o ne oldu?
Arkadaşlar arkada bebek ağlama sesi gel gelebilir, o yüzden şimdiden özür diliyorum. Hadi, hadi. Hadi. Ah. Hayır, olmadı. O ters çok kötü geliyor ya bana. Bu maçı da kaybetmeyeceğiz. Yeneceğiz bu maçı. Kıracağız, kıracağız, kıracağız. Evet, hadi. Hadi. Arkadaşlar üç sıfırdan ee, kaç? Ee, beş üçe çevirdim. Hadi. Olmadı. Hayır. Hayır. Kendi kaleme attım ya. Oh. Bu da, bu özelliği hiç sevmiyorum arkadaşlar ya. Bak. O klon kalecisine güveniyor ama ne yapacağı hiç belli değil klon kalecinin. Her an gidebilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ah ya, zıplamayı unuttum. Arkadaşlar bu arada tatil nasıl gidiyor acaba? Sorayım dedim. Videoda boş geçmesin. Şöyle. Bu maçtan sonra zaten videoyu kapatacağım. Hadi. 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 Adam şimdi bol şans diyor ya. yedi yedi üç yenmiş onu, bol şans diyor. Neyin kafasındasın? Video da on bir dakika olmuş. Nerede on bir dakika oldu arkadaşlar, hiç anlamadım. Şöyle. Çok iyi bir oyun arkadaşlar. Siz oynamanızı ben öneriyorum arkadaşlar. Hem de çok öneriyorum. Yani çok güzel bir oyun. Hem de Türk yapımı olması aşırı beni sevinmişti. Ve arkadaşlar şöyle göstereyim. Ben oyunu bir yıldır oynuyorum. Bunda mı? Heh. Bunu da gösteriliyor. Şöyle. Ha, gelmiş zaten. Ya arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bir yıldır oynuyorum bu oyunu. Yani bir yıl oynuyor, bir yıldır oynayan çok az vardır bence. Mesela bu bir yıldır oynuyor. Furkan yüz seksen sekiz. Yani bir yıl oynayan çok az vardır bence. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.